Dilan. Tamam mı? Süper. Çok iyi. Hiçbir şey yok maşallah. Sen bitti demeden bitmez. <laughs>
Ben bitti, Allah bitti demeden bitmez. Ben değil.
Canım benim.
Allah bitti diyecek öyle.
Çok geçmiş olsun tekrar tekrar. Hiçbir şey yok. Gayet iyi. Bir kırık var. Bu kadar. Gayet iyiydi.
Evet.
E, neşesi yerinde. Ki tabii bir şaşkınlığı var.
Evet.
Dedim ki yani seni bir kurşun öldürmemiş. Araba kazası artık sana dedim tırıs gelir huzur gider. Gayet iyiydi. Akşama da sahne alacak. Ayağı kırık. Tabii ayağında bir kırık var. Her şey olur çocukların yanında.
Sahne alacağı kesin mi bu akşam?
Alıyor evet alacak. Ha, alacak.
Ayağında kırık problem olmayacak çok sahnede Ebru'nun.
E, herhalde oturacak yani. E, bence bir problem olmayacak ama doktorları tabii ki uygun görürse o saate kadar. Şu anda alacağım diyor. E, öyle bir sıkıntı yok yani. Neşesi de yerinde.
Kaza, kaza anından bir bilgi paylaşır mısınız? Mesela çok korktum.
Evet evet bayağı korkmuş e, doğal olarak. Zaten görüntülerinde görüyorsunuz yani e, çok ciddi bir kaza aslında.
Evet.
Arkadaymış, uzanıyormuş.
Tekrardan geçmiş olsun diyelim o zaman.
Hepimize geçmiş olsun.
Sağ olun.
Görüşürüz.